Bir laf var. Tarım bir zincir ve sen en zayıf halkan kadar güçlüsün. Eğer içinde bir tanesi zayıfsa o zincirin gücü o kadar. Bundan herkes ekmek yer. Bir taraf zarar ettiği zaman herkes zarar edecek. Biz bu işi doğru yönetirsek Bismil olduğu yerden daha yukarı da pamukla gider. Daha yukarı da gider. Biz bundan daha çok ekmek yeriz. Ama dediğim gibi karşılıklı toplantılarla birbirimizi anlayıp dinleyerek, sıkıntılarımızı beraber çözerek, hakkının da hakkını teslim ederek yürümemiz lazım. Buradan bu anlaşılıyor. O anda belki anlık olarak o arkadaşımız çiftçi kazandığını düşünüyor. Belki biraz daha nemli dile getirince kazanırım diyor ama bu sürdürülebilir bir şey değil. Gün gelecek, orası zarar edecek, o elini çekecek, öbürü pamuktan uzaklaşacak. Buranın pamuğunun ismi kötüye çıkacak, gün gelecek o da zarar edecek.
Nedir en büyük pamuk düşmanı? Bozkurt'tur değil mi? Ya arkadaşlar, bozkurt'un o alanda olup olmadığını pekala biz çok rahat görebiliriz. Ne zaman? Ekimden çok çok önce. Bakın arkadaşlar, bu yüzde hani diyoruz ya altmış beş yetmiş e, kozanın açılması lazım.
Evet.
Niye biliyor musunuz? Yüzde bu, bu bilimsel çalışmalarla ortaya konan bir şeydir. Eğer pamuğumuz yüzde yetmiş, yani bir tarlada düşünün, kozaların yüzde yetmişi eğer açmışsa bu şu anlama geliyor. Benim bu tarladaki kozalarımın yüzde aşağı yukarı yüzde doksanı olgunlaşmıştır. Yani çiğiti tam dolmuştur, elyafı tam olgunlaşmıştır, gelişmiştir, bir sıkıntım yok. O yüzden diyoruz hatalarımız var.
Şimdi yüzde yetmiş, en az yüzde yetmiş arkadaşlara söyledik. Daha çok arkadaşlar zirai mücadele eğitimi alan arkadaşlardır bunlar. Ben de uzun süre bitkisel üretimde çalıştım, bitki korumacıyım. Net diyorum, bakın yığınla daire var. Sahaya ben çıkacağım.
Bugün burada Bismil'deki pamuk üreticilerimizle bir toplantı düzenledik. Ben e, Diyarbakır Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürü Ayhan Öğreten arkadaşlarımızla, çiftçilerimizle görüştük ve e, pamuğun özellikle hasat döneminde nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda bilgilendirme yaptık. Kurumumuzdan konu uzmanı arkadaşlarımız Erdal Bey ve Sedat Bey de bu toplantıya katıldılar. Toplantının düzenlenmesinde bize katkı sağlayan Sayın İlçe Müdürümüze de teşekkür ediyoruz. Buraya katılan gerek çiftçilerimiz gerek çırçır fabrikası sahiplerimize de hepsine teşekkür ediyoruz. Verimli bir toplantı oldu.
İnşallah bu yıl e, Bismil'de e, verimli, kaliteli bir pamuk hasat sezonu yaşayacağız. Şimdi toplantı sonucunda elde ettiğimiz e, bir takım sonuçlar var. Bunlarla ilgili aldığımız kararlar var. Onlarla ilgili de arkadaşlardan birer cümle ben buraya katkıda bulunmalarını talep edeceğim. Evet Sedat Bey, sizin katkınızı alalım. Sonra ilçe müdürümüzün alalım.
Teşekkür ederim. Ee, büyük sıkıntımız üreticilerimizin özellikle e, yakındığı pamuğu e, toplarken e, maalesef kirlenerek toplanması söz konusu. Burada birçok e, bileşen var, birçok etken var. Ama e, bugün ağırlıklı olarak üzerinde durduğumuz e, pamuğu toplarken kullandığımız yardımcı kimyasallar var. Hasatta kolaylığı sağlamak için bunlar defolyant, desikant ve koza açtırıcılar. Ee, geçen sene yapılan e, biyolojik etkinlik on altı aktif maddede biyolojik etkinlik denemeleri sonucunda bunların bir kısmını, özellikle desikantları biz tamamıyla artık pamuk hasadı öncesi kullanımını e, bakanlığımız e, yasakladı. Dolayısıyla bundan sonra diğer koşulları da diğer şartları da yerine getirdiğimiz zaman defolyantları ya da e, bu e, tarzda çalışan e, etki e, mekanizması bu şekilde olan ürünler e, devreye girdiği zaman daha temiz, çepelsiz, kalitesiz, kaliteli e, ve e, Bismil ya da Dicle Havzası'na e, layık kaliteli e, tam, e, pamuk hasat etmiş olacağız. Teşekkür ediyorum. E, bol e, mahsullü, kaliteli bir yıl diliyorum.
İlçe müdürümüze verelim.
Teşekkür.
Ben de çiftçilerimize, araştırma enstitümüze çok teşekkür ediyorum. Bismil'de iyi, temiz, güzel pamuk toplamak için çiftçilerimizin yanında olacağız. Ee, hayırlı, bol kazançlı yıllar diliyoruz üreticilerimize.
Şimdi başkanımızdan da en son Üreticiler Birliği Başkanımızdan da.
Ee, arkadaşlar, e, misafirlerimiz hoş gelmişler. Ee, araştırmadan gelen müdürlerimiz, bir de ilçe tarım müdürümüz, değerli çiftçilerimiz. Şimdi bizim amacımız ilk önce bölgenin kalitesini artırmaktır. Kaliteli bir pamuk üretmektir. Bundan dolayı biz e, bütün bileşenlerden destek alarak bu bölgenin Dicle Havzası'nın pamuğunu e, bir daha e, yüksek seviyelere çıkartmayı düşünüyoruz. Teşekkür ederiz katılımcılar için. E, herkese teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Ee, Sayın Müdürüm ve Zirai Araştırma'daki gelen müdürüm ve Sedat Hocama buradan teşekkür ediyorum. Bizleri değerli bilgileriyle e, Bilgilendirdiler. Tarım danışmanı olarak biz de bu bölgede pamuğun, Bismil pamuğun hak ettiği değerde kalması için elimizden geleni her zaman yaptık. Bundan sonra da yapacağız. E, defolyantlarımızı düzgün dozajlarda ve yapılması gereken dönemlerde yaparak e, pamuğumuzu daha temiz toplamak için elimizden geleni yapacağımıza buna inanıyorum. Burada da zaten çiftçilerimiz e, bu konuda oldukça hassas. E, aynı özveride çırçır fabrikalarında temiz pamuğu toplamak, e, almak için elinden geleni yapacaklarına inanıyoruz. E, burada bulunan herkese tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah Bismil pamuğunun e, hak ettiği değerini koruyarak daha da e, kaliteli, daha da etiketli bir pamuk olarak piyasa sunmak için hep birlikte elimizden geleni yapacağız inşallah.